Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu an iPad mini beş versus iPad sekizinci neslin otuz iki gigabaytını, iPad mini beşin ise altmış dört gigabaytlarını karşılaştırıyoruz. Şurada güzel bir versus atacağız. Hem de özelliklerini anlatacağım sizlere. Bakın o cihazın F P S farkı, işte bu da F P S farkıyla bizi vuruyor. Şu an anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. iPad mini beşin fiyatı üç bin dört yüz T L, üç bin beş yüz T L arasında değişiyor. iPad sekizinci neslin ise üç bin iki yüz T L ve iPad sekizinci nesil fiyat farkı olarak kazanıyor burada. A on iki Bionic çip var içinde. iPad sekizinci nesilde de A on iki Bionic çip var. iPad mini beşte de A on iki Bionic çip var. İkisinin de RAM'i üç gigabayt arkadaşlar. RAM'leri üçer gigabayt. Ondan sonra ekran boyutuna gelince yedi nokta dokuz inç Retina ekran bir L E D var arkadaşlar. Ondan sonra on nokta iki inç Retina ekran var bunda da. iPad sekizinci nesilde de arkadaşlar. İkisinde de on, on nokta, birinde on nokta iki inç, diğerinde yedi nokta dokuz inç. Birinde Retina ekranı L E D var, diğerinde Retina ekranı normal L E D. İkisi de renk uzay falan diyor bunda. Biraz daha farkı varmış arkadaşlar. Ekran çözünürlüğü iki bin kırk sekize bin beş yüz otuz altı. iPad sekizinci neslin ise iki bin yüz altmışa bin altı yüz yirmi piksel olarak değişiyor arkadaşlar. Daha yüksek iPad sekizinci nesil. Ondan sonra piksel yoğunluğu üç yüz yirmi altı piksel P P I D geçiyor. iPad sekizinci nesilde iki yüz altmış dört piksel P P I D geçiyor. Yani biraz daha şu anda P U B G Mobile'de benim onu ilk saniyede attığımda vurmam var ya, o piksel farkından f-, faydalanıyor arkadaşlar. Ama yukarıda da kaybediyor biraz, işte eşit, neredeyse eşit piksel arkadaşlar. Ondan sonra kameraya geçersek FaceTime görüşme kamerasına yedi megapiksel, iPad mini beşinki yedi megapiksel fotoğraflar, f iki nokta iki diyafram değerine sahip ve saniyede otuz kare bin seksen p H D video kaydı yapabiliyor ön ekranı. E, şeyin ise arkadaşlar iPad sekizinci neslin ise bir nokta iki megapiksel fotoğraflar, f iki dia-, diyafram değeri arkadaşlar f iki nokta iki yedi yüz yirmi p H D yayınlar yapabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra buradan arka kamerasına gelirsek sekiz megapiksel f iki nokta dört diyafram bin seksen p video çekiyor ama video pek önemli değil. Aynısı sekiz, iPad sekizinci nesil içinse yine aynısı sekiz megapiksel arkadaşlar. Saniyede otuz kare bin seksen p H D videolar çekebiliyor. Saniyede yüz yirmi kare yedi yüz yirmi p ise çekebiliyor ve ağır çekim desteği de var arkadaşlar iPad sekizinci nesilde de. İkisinde de iPad ağır çekim desteği var iPad'lerin iki cihazında da. Ondan sonra bataryaya geldiğimizde beş bin yüz yirmi dört miliamper bataryası var iPad beşinci neslin. Ama iPad mini beşin iPad sekizinci neslin ise sekiz bin iki yüz yirmi yedi miliamperlik bir bataryası var arkadaşlar. Bir sıntıya göre aynı kapasitedir diyor. Anlayamadım onun ne dediğini, demek istediğini. Boyutu iki yüz üç milime arkadaşlar, yani yirmi santim iPad mini beşin on üç santim arkadaşlar.
iPad sekizinci neslin ise iki yüz elli santime yüz yetmiş, yani iki yüz elli milimetreye yirmi beş santim on yedi santim, yirmi santime on üç santim, yirmi beş santim on yedi santim arkadaşlar. Ekran boyutu, boy-, büyüklüğü buradan anlaşılabilir. Kalınlığı iPad mini beşin altı milim, iPad sekizinci neslin ise yedi buçuk milim arkadaşlar. İkisi de Wi-Fi ile bağlanıyor zaten. sekiz yüz iki nokta on bir ak diyor, onu anlayamadım. Bluetooth beş nokta sıfır var iPad mini beşte, iPad sekizinci nesilde dört nokta iki gram ağırlık, üç yüz gram iPad beşinci neslin. iPad beşinci nesil nereden geliyor? iPad mini beşin üç yüz gram arkadaşlar. iPad sekizinci neslin dört yüz doksan gram. Güvenlik Touch I D, Touch I D arkadaşlar. İkisinde de Touch I D var güvenlik olarak ise. Renk olarak gümüş, uzay grisi, altın. İkisinde de gümüş, uzay grisi, altın renkler. İşletim sistemi I-, iOS arkadaşlar. iPadOS, iPadOS diye geçiyor. iOS yani normal iOS'un bildiğiniz aynısı. üç buçuk milimetrelik kulaklık girişleri ikisinden iPhone'un diğer kulaklık girişleriyle karıştırmayın. Yani şarj yerinden girenlerle karıştırmayın. İkisinde normal üç buçuk milimetrelik jack girişi var arkadaşlar. İkisinde de stereo hoparlör var. İkisi de çift mikrofon arkadaşlar. İkisi de Lightning soketleri, şarj etme yerleri. Smart Keyboard diyor. Uyumsuz arkadaşlar iPad mini beş Smart Keyboard'a. Bunun tam ne anlama geldiğini bilmiyorum. Smart Keyboard uyumsuz diyordu orada. Ama iPad sekizinci nesilde uyumlu arkadaşlar ve fiyat Apple da, Pencil dahil. Hayır, fiyatları kalemiyle birlikte değil. Kalemi alırsanız fazladan pa-, para ödüyorsunuz arkadaşlar. AnTuTu skoru ise dört yüz elli üç bin yedi yüz kırk iki iPad mini beşin. iPad yedi, sekizinci nesilinde dört yüz elli üç bin yedi yüz kırk iki, ikisi de aynı puanları almış arkadaşlar. Ve bu videolukta bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim sizlere. Eğer hızlı jiroskop oynayacağım diyorsanız iPad mini beş büyük ekran severim, düzgünce oynayacağım, birçok güncelleme de almak istiyorum diyorsanız ikisi de güncelleme alır. Ama büyük ekran oynayacağım diyorsanız iPad sekizinci nesil test tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayın, açmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.